Bolu'da yanan otelle ilgili soruşturma hala devam ediyor ve henüz kesin sonuçlar kamuoyuyla paylaşılmamış olabilir. Ancak yangın güvenliği sadece otellerde değil, tüm binalarda ihmale gelmeyecek bir konu. Bu tür faciaların tekrar yaşanmaması için denetimlerin sıkılaştırılması, yangın merdiveni gibi zorunlu güvenlik önlemlerinin eksiksiz tamamlanması, olası arızalara karşı elektrik ve ısıtma sistemlerinin düzenli bakımdan geçirilmesi gerekir. Sonuçta bu tür olaylarda asıl önemli olan insanların can güvenliğini sağlamaktır. Bir binanın yangına karşı ne kadar hazır olduğu sadece o binada konaklayan veya çalışanlar için değil, aynı zamanda çevrede yaşayanların da güvenliği için kritik öneme sahiptir. Umarız bu acı olay bize gereken dersleri aldırır ve gelecekte benzeri felaketlerin önüne geçebiliriz. Bolu'da yanan otel vakasını yakından takip etmeye devam edeceğiz. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve güvende kalın.